İtalya'nın batısında kaza yaparak karaya oturan Costa Concordia gemisinde arama çalışmalarına devam ediliyor. Kazanın üzerinden 13 gün geçerken kayıp 17 kişinin canlı çıkartılmasına ihtimal verilmiyor. Bütün çalışmalarsa aileleri tarafından beklenen cesetlerin bulunmasına yoğunlaşıyor. Şu ana kadar 16 kişinin cansız bedenine ulaşılırken ölenlerden sadece 10'unun kimliği tespit edildi. Öte yandan kruvaziyerin kaptanı Francesco Schettino'nun tutuklanırken arkadaşlarıyla yaptığı telefon konuşmalarının metinleri basına yansıdı. Kayıtlarda geminin yan yattığı ve kendisinin de gemiden indiğini söylediği görülen Kaptan Schettino'nun konuşmalarda geminin karaya yakın geçmesini armatörün istediğini dile getiriyor. Geminin armatörü ise Schettino'nun bu sert manevrası hakkında bilgi sahibi olmadıklarını savunuyor.